Bandırma Ticaret Borsası, BANSİAD'la birlikte Ticaret Borsası hareket ettiğimiz bu akşam toplantıyı organize eden BANSİAD Başkanı'na ve yönetimine teşekkür ediyorum. Bir teşekkürüm de ayrıca bu yemekte palamut sezonunda bize palamut getirdiği için balık tüketimine katkısından dolayı da e, Abdullah arkadaşıma hususi teşekkürlerimi iletiyorum. Öncelikle bu fikrin, fakülte fikrinin babası, fikir babası olarak Bakanlar Kurulu'ndan bu yasa fakültemizin geçerek yasalaşmasını sağlayan başta Sayın Cemal Özsaygın olmak üzere geçen dönem vekillerimize teşekkür ediyoruz. Ayrıca yeni dönem milletvekillerimizin de bir andan itibaren bu talebimize sıcak bakan ve dekan atamasını geciktirmeden hızla gerçekleştiren Sayın Rektörümüz Mahir Alkan hocamıza ben de BANSİAD Başkanımız gibi teşekkürlerimi sunuyorum. Ayrıca samimi gayretlerini gördüğümüz sevgili dekanlarımız Edip Örücü ve Ramazan Yaman hocalarımıza da iş camiası adına teşekkür ediyoruz. Bu arada bu fikri ilk paylaştığım andan itibaren İstanbul Deniz Ticaret Odası olarak ellerinden gelen tüm desteği vereceklerini ifade ederek beni cesaretlendiren İstanbul Deniz Ticaret Odası Başkanı sevgili dostum Metin Kalkavan ve Başkan Vekili, aynı zamanda Odalar Borsalar Birliği Başkan Vekili Sayın Halim Mete ve Meclis Başkanları Sayın Cengiz Kaptanoğlu'na da desteklerinden, desteklerini sadece sözde bırakmayıp dört adet simülatör desteğiyle de hayata geçirdikleri için Bandırma Ticaret Odası, Bandırma Ticaret Borsası ve BANSİAD, yani kısaca tüm Bandırma İş Alemi adına da teşekkür ediyoruz. Gelen Piri Reis Üniversitesi Rektörü Sayın Osman Kamil Sağ Beyefendi'ye de huzurlarınızda sevgi, saygı ve şükranlarımı sunuyorum. Kendisi konuşmasını yaptıkça ne demek istediğimi umarım hepiniz daha iyi anlayacaksınız. Bir özel teşekkür de Sayın Valimize. Balıkesir'de ikinci üniversite kurulmasını ve bunun da Bandırma'da olmasını kararlılıkla dile getirdiği ve odamızın vizyonuyla örtüşen görüşlerinin meyvelerini kısa vadede alacağımıza inanıyoruz. Tabii şimdi artık önümüze bakma zamanı. Bizler oda, borsa, BANSİAD olarak yapacağımız maddi desteği kamuoyuna daha önce duyurduk. Bunu tekrarlamak istemiyorum. Ayrıca Denizcilik Fakültesi'nin şu anki kampüste öğrenime başlaması ve atıl durumdaki balıkçı barınağının uygulamalı eğitim verilmesi konusunda da ortak bir görüş sergilenmesi de sevindirici ve Bandırma'ya zaman kazandırıcıdır. iki bin on iki Eylül'de öğrenimle geleceğine inandığımız fakültemiz için artık elimizde un var, yağ var, şeker var ve hep beraber bu helvayı karma zamanıdır. Toplumun tüm katmanları, milletvekillerimiz, yerel yönetimlerimiz, meslek kuruluşları, sivil toplum kuruluşları elle verdiğimizde artık Bandırma sadece Denizcilik Fakültesi değil, Yenilenebilir enerji üzerine bir fakülte, lojistik fakültesi, arkeoloji fakültesi gibi yerel zenginlikleri üzerine kurulmuş, bu bölge çocuklarının eğitimlerine imkan ve istihdamlarına imkan sağlayan Bandırma Üniversitesi'nin çok kısa zamanda gerçekleşecek düzeye gelecektir ve bizlerin de kurumlar olarak desteği devam edecektir. Teşekkür ederim, saygılar sunarım. Banisat'ta şey yapacak. Daha öncesi geçen hafta size de arz etmiştik bu konuyu. İlk zaten e, dört yıl yüz elli bin liraları tahsis ettik. Hocamın anlattığına göre zaten bizim ilk iki yıl misafir öğretim üyesine ihtiyacımız yok. Dolayısıyla biz zaten borsa, Halit Başkanım da burada, borsa ve ticaret odası artı Banisat'ın desteğiyle zaten üç yüz beş yüz milyar lira paraları hazırlıyoruz. Dolayısıyla biz bunu inanıyoruz ki bu rakam bir trilyona da çıkar hocam. Şimdiye kadar geçmişte de şey yaptık. Lütfen siz de bu konuda bizlere itimat buyurunuz. Milletvekillerimizin desteği, yerel yönetim desteği, biz bu işi hallederiz.
Değerlendiririz Osman'cığım. Değerlendiririz. Değerlendiririz. Bir önce bir görüşelim, sonra hocama gideriz.
Teşekkür ederim.
Tamam mı abi?